Gün güneşli, insanlar neşeli. Sen de gel oyna Susam Sokağı'nda. Dostluk ve sevgi sarıyor her yeri. Gel katıl bize, verelim el ele. Sev dünyayı, açılır her kapı. İşte Susam Sokağı. Sev dünyayı, açılır her kapı. İşte Susam Sokağı.
Minik kuş, bana şu dışarıdaki dolaptan birkaç tane krepon kağıdı getirir misin?
Aa, tabii getiririm.
Ha, dolabın rafında olacak.
Raf mı?
Hı.
Dolabın rafı nerede?
Bulamadın mı? Dur geliyorum, geliyorum. Geliyorum. <laughs> Dolabı açmamışsın ki, dolap kapalı.
Kapalı mı?
Ya kapalı. Kağıtlar da içinde duruyor.
Dolap nasıl kapalı?
Ha, dolap nasıl kapalı? Şu dolabın kapakları var ya, kapalı duruyor.
Aa, kapalı duruyor.
Kapalı duruyor. Şimdi kapağı açıyorum, açıldı.
Aa, açıldı.
Açık. Heh. Şimdi kapıyorum, kapandı. Kapalı.
Kapalı.
Heh. Hadi bakalım bir de sen tekrar et.
Ah, ben mi?
Hı.
Bu dolabın kapağı kapalı.
Çok güzel.
Şimdi açık.
Ya açık, açıldı, açık.
Açıldı.
Bak kağıtlar da işte içeride duruyor.
Ah, çok kolay. Kapağı açtım. Açık. Kapağı kapattım. Kapalı. Ne kadar kolay değil mi?
Ha, ha, oyuncak canavarı. Hani sen oyuncaklarını toplayacaktın?
Canavar oynayacak. Bumba oyun canavarıyla oynar mı ne olur?
Oh, aklıma parlak bir fikir geldi. <laughs> Peki oyun canavarı, seninle oyun oynayacağım. Hem de hiç duymadığın yepyeni bir oyun oynayacağım.
Yepyeni bir oyun mu? Ah, peki adı ne?
Oyunun adı Oyuncak Kutusu.
Oyuncak Kutusu. Oh, canavar oynamak istiyor.
Tamam, tamam, tamam.
Evet, evet.
Dinle, bu bir tür tahmin oyunu. Hangi oyuncağı düşündüğümü iyice tahmin edip oyuncak kutusuna koyacaksın.
Ha?
Tamam mı?
Oh, güzel bir oyuna benziyor. Hadi başla, oyna benimle, hadi, hadi.
Pekala, pekala. Bumba şöyle oyuncakları düşünüyordu.
Evet, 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 söyle.
Yumuşak.
Yumuşak. Top. Top yumuşak. Yumuşacık bir oyuncak, evet. Hadi bakalım oyuncak kutusuna. Başka yumuşak ne var? Evet. Canavarın oyuncak gorili yumuşak. Ha? Evet.
Oh. Oh.
Oyuncak kutusuna.
Çok iyi gidiyorsun oyun canavarı.
Şimdi hangileri? Ha? Hangileri?
Pekala, şimdi kare olan bütün oyuncakları düşünüyorum.
Kare mi? Evet. İşte bu. Bu bir kare. Evet, evet. Ve... Oh, işte bir kare daha. Ha? Bir kare daha oyuncak kutusuna. Ha, evet.
Oh, oh, çok iyi gidiyorsun, çok çok.
Güzel, güzel, sevdim. Hadi, hadi. Evet.
Şimdi de bütün tekerlekli oyuncakları düşünüyorum ben.
Ha, evet. Tekerlekli. Oh. Evet. Kamyonun tekerleği var. Evet. Sonra arabanın da tekerleği var. Evet, evet.
Oh, oh, oh.
Oh, güzel, çok zevkli, çok zevkli, evet.
Oh, oh, oyuncak canavarı bak masa temizlendi. Bu oyunu gerçekten çok güzel oynadın. Hadi gel şimdi biraz dışarı çıkıp dolaşalım, olur mu?
Oh, oh, oyuncak kutusu bitti mi?
Aa, bitti tabii. Masanın üstünde hiç oyuncak kalmadı baksana. Hepsi oyuncak kutusunda.
Ama oyun canavarı bu oyunu çok sevdi, oynamak istiyor.
Oynayamayız ki, hiç oyuncak kalmadı. Hepsi oyuncak kutusunda sen.
Ben şimdi hallederim.
Oh, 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 oh.
Hı? İşte sıra bombada. Hadi bakalım. Ben şimdi burnu olan oyuncakları düşünüyorum. Hadi bakalım. Burnu olan oyuncakları bul bana. Hadi, hadi, hadi.
Dallar kuruduğunda budanıp kesilmelidir. Artık ağaçta olmaları yarar değil zarar getirir. Oysa kesilen parçalar kimilerine hala gerekir.
Getirin, getirin, getirin. Geri çık. Gel geri gidelim. Yığın buraya, yığın. Getirin. Çok önemli, aşağı çok az aşağı çık. Ha böyle aşağı gel. Yürü.
Şu andan itibaren detayları çekmek üzere hazırsınız.
Doldurmayın. Ha buraya gidelim. Yandım daha kalkacağım şimdi burada. Artık.
1, 2, 3,
1, 2, 3, 4,
4, 5,
5.
6,
Bu altı değil, bu bir bisiklet. Bisiklet.
6,
6,
7,
7.
8,
Bu 8 değil, bu bir fil.
8, 9, 10,
8, 9, 10,
10, 9, 8,
10, 9. Bu 8 değil, bu bir kız.
8, 7, 6, 5, 4,
8, 7, 6, 5, 4.
3.
Bu 3 değil, bu bir astronot.
3,
Bu üç değil, bu bir karınca.
3,
Bu üç değil, bu bir kız.
3, 2, 1.
3, 2, 1. Hoşça kalın.
Çiçekler benim güzel dünyam, çiçekler la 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 la. Zeynep ha? Aa, neredeydi o? Ha, işte burada. Ha. Zeynep Hanım! Zeynep Hanım, dokunmayınız o çiçeğe.
Renkleri hoşuma gidiyordu, ona bakıyordum yalnızca.
Ha, hep öyle denir. Sonra çiçekler koparılır.
Koparmayacaktım, koklayacaktım yalnızca.
Yeter, çok kokladın. Kokusunu bitireceksin.
Çiçekleri bu kadar sevdiğini bilmiyordum Kırpık.
Çiçekleri sevmeliyiz. Çiçekleri korumalıyız. Çiçekleri ben korumazsam, sen korumazsan nasıl güzelleşir dünya?
Biraz abartmıyor musun?
Bir çiçek nasıl yetişiyor biliyor musun?
Tabii biliyorum.
Bu çiçeklerden ben sorumluyum. Hiç kimse onları koparamaz.
Çiçek sorumlusu Kırpık. Demek çiçeklerden sen sorumlusun.
Hı hı. Evet efendim. Çiçeklerden ben sorumluyum.
Çiçekleri ben de en az senin kadar seviyorum Kırpık.
Buna çok sevindim. Ha Zeynep.
Efendim?
Çiçekleri çok sevdiğin için mi çiçekli elbise giydin?
Bilmem, belki de.
Evet. Bir dakika. Öyleyse benim de çiçekli şapkam başımda olsun ki çiçekleri sevdiğim anlaşılsın.
Kırpık.
Aa, Ahçı bir doğum günü pastası süsleyecek.
Bir dilek tutun.
Ne yapıyorsun Çekiç?
Bir üçgen yapma görevi verdiler. Ama bu gidişle beceremeyeceğim galiba.
Belki beraber yapabiliriz. Dur bakayım. Üçgen nasıl bir şey?
Üç kenarlı bir şekil işte.
O kadar zor değil. Sen şimdi benim başıma vur, şuraya. Güzel. Şimdi şuraya geçeceğim ve ikinci kenarı yapacağız. Şimdi de üçüncü kenar.
Başardık.
Çocuklar, bu ne güzel bir üçgen böyle, bunu bana verir misiniz ha?
Tabii, al kurşun kalem.
Üçgen, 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 üçgen.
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 <laughs> Sakın sesinizi çıkarmayın. Şş. Şimdi ona bir sürpriz yapacağım, tamam mı? Ya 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 ne var, ne oluyor, nerede, kim, nasıl?
Ne var? Ne oldu? Kim? Nasıl?
Hey, ne?
Nerede? Kim? Bak, başını çevir şuraya bak.
Yo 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 yo, çevir başını, sen şuraya bak.
Hayır, hayır, hayır. Sen başını çevir şuraya bak.
Hayır, sen şuraya bak.
Ne?
Ne?
Hayır.
Evet.
Hayır. Ben bu tarafa, sen o tarafa.
Ben şuraya, sen buraya.
Evet, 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 evet.
Ha, tamam tamam, sen de şuraya bakacaksın. 1, 2, 3.
1, 2, 3. Sürpriz!
<laughs>
<laughs>
Oh, güzel. Sürpriz, sürpriz, sürpriz.
Sürpriz, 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 sürpriz.
Laylom, lay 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 lom lay.
Lay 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 lay.
Ay.
Sürpriz!
Sürpriz. Sağ ol, sağ ol, sağ ol, çok sağ ol.
Sen sağ ol, sen sağ ol.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Sağ ol, sağ ol.
Fare. Fındık. Fil. Fotoğraf.
Bir kuş konmuştu, pencereme konmuştu. Bir kuş konmuştu, pencereme konmuştu.
Bu ne güzel resim böyle minik kuş.
Resim değil bu Zeynep abla. Sabiha teyzeye mektup yazıyorum.
Peki bu papatya ne arıyor burada?
Sabiha teyzeyi çok seviyorum demek.
Peki bu küçük kelebek ne yapıyor?
Aa, o kelebek değil ki. Benim minik kuş o. Yani ben Sabiha teyzeye sarılacağım demek.
Bitti mi mektubun?
Aa, evet evet. Şimdi zarfa koyacağım. Bana yardım eder misin Zeynep abla?
Ederim. Önce katlayalım.
Aa, neden zarfın üstüne papatya çizmeye çalışıyorsun minik kuş?
Ah, Sabiha teyze için.
Ha, onun için düşündüklerimizi zaten mektubun içine yazdık. Mektubun üzerine yalnızca Sabiha teyzenin adını, soyadını ve adresini yazacağız.
Ah, benim için sen yazar mısın Zeynep abla?
Tabii. Önce zarfa koyalım. Öyle sığmadı. Tamam. Kalemini verir misin minik kuş?
Tabii.
Yazıyoruz.
Sevgili Sabiha teyze diye başlar mısın?
Olmaz. Zarfın üstüne sadece Sabiha teyzenin adını, soyadını bir de adresini yazacağız. Yoksa eline ulaşmaz minik kuş.
Ah, tamam.
Yazalım. Sayın Sabiha Ünal, Susam Sokağı numara 9, Ankara.
Ah, bunları yazınca eline geçer mi peki?
Tabii geçer. Şimdi bunu postaneye götüreceğiz. Üzerine pul yapıştırıp postalayacağız.
Ah, postacı amcayı da tanıyoruz nasılsa. Söyleriz götürür.
Tanımasak da fark etmez minik kuş, nasılsa eline geçer, postacının görevi bu. Al bakalım.
Hı hı.
Merhaba çocuklar.
Merhaba Sabiha teyze, nereye böyle?
Postaneye gidiyorum. Elindeki ne minik kuş?
Bu mektup.
Ah, kime yazdın?
Ben size yazmıştım.
Aman ne güzel. <laughs>
Postanede pul yapıştırıp kutuya atacağım. Postacı da size getirecek.
Ben pek uzakta sayılmam minik kuş. Mektubu bana verebilirsin.
Ah, olmaz. Mektup bu. Postacı getirecek.
<laughs> Peki öyleyse ver ben atayım mektubunu postaya. Hadi hoşça kalın.
Güle güle.
Güle güle. İlk kez kendime bir mektup atıyorum.
Zeynep abla bak ne yapacağım şimdi.
İlginç bir duygu.
Bak ver bak.
Ben buradayım, sen de orada. Sen buradayım dersen burada.
Sen olursun, orada da ben. Sen oradayım dersen, burası neresi olur? Ben buradayım dersem, burada ben olurum. İşte en doğrusu.
Şikayetim yok ama veremem bir anlam. Çözemiyorum bu sırrı bir türlü. Kafamdaki soruyu silmek için şimdi biraz yormalıyım beynimi. Görmek için yolun sonundaki ışığı biraz çalıştırmalıyım kafamı.
Şimdi ben buradayım.
Tamam, onu anladık.
Sen de oradasın.
Emin misin?
Ama sen burada dediğinde buradasın. Ben de oradayım.
Dur bir dakika, dur dur. Sen orası dediğinde kastettiğin yer burası.
Aynen öyle. Ben burası dediğimde kastettiğim yer burası. Oh, tamam, şimdi anladım.
Şimdi oldu çok basitmiş aslında. Niye daha önce düşünemedim ben? Ve alfabeyi çözmek kadar kolay şimdi. Kafam rahat artık. Buymuş dünyanın en kolay kolay işi. Çalıştırdım kafamı, şu kafamı.
Bu bir deve.
Aydınlık.
Karanlık.
Aydınlık.
Hakan abi bebeğim gördün mü?
Evet gördüm, çok güzel ama peki bu odanın hali ne böyle? Çok dağıtmışsın Sıla. Gel seninle bunları toplayalım. Ama nereden başlasak? Evet. Evet, önce kazaklardan başlayalım ama sen de bana yardım edeceksin, tamam mı? Hadi bakalım. Evet, bir kazak.
Hakan abi bak orada da var.
Evet, teşekkür ederim. Onu da getirir misin buraya? Bunu da böyle yaptık.
Bak burada da var.
Evet, çok güzel. Sen katlayabiliyor musun kazak? Bakalım nasıl katlıyorsun. Evet, aferin. Ne güzel katlıyorsun öyle. Annen gelince çok şaşıracak Sıla. Şöyle yapalım. Başka kazak, ha, bir tane de burada var.
Burada da var.
Orada da var. Evet. Bunları yapalım. Çok dağıtmışsın ama odanı. Bunu da yapalım. Kolunu bulamadım. Ha, buradaymış. Tamam. Onu da getir bakalım. Evet. Evet, katlandı. Nereye koyacağız bunları peki?
Birinci çekmecemiz.
Birinci çekmece. Yani buraya, öyle mi? Tamam. Evet, bunları şöyle alalım. Bozmadan koyalım Sıla. Tekrar yapmayalım aynı şeyleri. Heh. Al onu da. Şöyle ver onları, ben alayım. Tamam.
Bunları.
Evet, onları da aynı yere koyacağız. Hop. Evet, aferin. Güzel koyuyorsun, aferin, aferin. Evet, şimdi sıra gömleklere geldi. Değil mi?
Evet.
Evet, şurada bir tane var mesela.
Burada da var.
<laughs> Evet, orada da var. Kol da var orada. Şöyle. Şunu da yapalım. Hı. Bir de bu var. Teşekkür ederim.
Hakan abi bunları da ikinci çekmeceye koyalım mı?
Koyalım, tamam, ikinci çekmeceye koyalım Sıla'cığım. Evet, bunları da böyle koydum. Çok güzeller. Evet, ama bir sürü de oyuncak var burada, değil mi? Onları şimdi teker teker toplayacağız. Evet. Şimdi kazakları bir yere, gömlekleri bir yere koyduk. Yani ikisini de ayırdık.
Evet. Şunları baş.
Hakan abi şunu açmama yardım eder misin?
Tabii güzelim, açalım. <laughs> Ne yapacağız şimdi Sıla? <laughs> Peki tamam. O zaman yeniden başlıyoruz. Şimdi o zaman sen kazakları topla. Ben gömleklerle pantolonları toplayayım, tamam mı? Hadi bakalım. Evet. Etek de var burada. Etekleri şuraya koyayım ben. Evet, bir gömlek daha var. Aa, bu da bir pantolonmuş.
Bu da.
Tulum. <laughs> Evet, o da pantolon. O zaman etekler şurada kalsın. Ver o pantolonu.
Bence ne yapalım?
Ne yapalım?
Etekler ben yapayım. Kazaklarla etekler ben, pantolonlarla gömlekler sen.
Tamam, peki öyle yapalım o zaman. O zaman pantolonları tamam. Gömlekleri de ben yapıyorum değil mi? Tamam. Bu da aynı. Evet. Pantolonlar da burada.
Gün güneşli, insanlar neşeli. Sen de gel oyna Susam Sokağında. Dostluk ve sevgi sarıyor her yeri. Gel katıl bize, verelim el ele. Sev dünyayı, açılır her kapı. İşte Susam Sokağı. Sev dünyayı, açılır her kapı. İşte Susam Sokağı.